Herkese merhabalar. Çok tekrara düşer olduk çünkü Amerikan hükümeti kapalı olduğu için bütün açıklanması beklenen önemli veriler bir kere daha ertelendi. Bugün enflasyon gelecekti. Bak bak, benim enflasyonum arkada. O gelmedi. Benimki geldi. Tarım dışı istihdam rakamları gelmedi ve bunların hepsi hükümet tarafındaki kapalılık. Büyük ihtimalle bir 26 gün, yani bir hafta daha sürmesi bekleniyor. Ertelemeler devam edecek ve eğer ki, çünkü hükümet tarafı Powell veya Trump zaten biliyorlar. O nedenle bu gibi riskli zamanlardaki kurları ve emtiaları da iyi takip etmek gerekiyor. O nedenle buradaki en önemli şeylerimiz önümüzdeki birkaç gün, hatta birkaç hafta içerisinde altın, gümüş, platin ve diğer yatırım kıymetli metallerde rekor.